Arkadaşlarım, değerli öğrenciler. 2023-2024 eğitim öğretim yılı Nabi Avcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi mezuniyet törenine hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Saygıdeğer velilerimiz, sizlerden emanet olarak aldığımız değerli evlatlarınızı idarecilerim, öğretmenlerim ve tüm çalışma arkadaşlarım ile birlikte özgüveni yüksek, ne istediğini bilen, hedefleri için cesaretle hareket eden, bilgili, görgülü, ülkesini ve insanları seven bireyler olarak sizlere tekrar takdim etmekten dolayı büyük mutluluk ve heyecan duyuyoruz. Sayın veliler, öğrencilerimize bundan sonraki başta eğitim öğretim hayatları olmak üzere tüm girişimlerinde ve çalışmalarında başarılar diliyorum. Çocuklarınıza olan desteklerinizin ve güvenin tam devamını temenni ediyorum. Değerli öğretmen arkadaşlarım, bir anne ve baba şefkatiyle kucaklayıp erdem ve bilgiyle donattığınız bir nesli daha bugün buradan uğurluyoruz.
Ve merakını bir arada yaşıyoruz.
Sevgili gençler.
Değerli veliler, sizlerin bu akşamki duyguları eminim ki hepimizinkinden farklı. Değerli mezunlar, bugün sizin için ayrı bir anlam taşıyor. Yaşamınızın bir dönemini kapatıyor ve ondan aldığınız güçle bir başka dönemin başlangıcını yapıyorsunuz. Size örnek alacağımız dürüst, ahlaklı, kendini bilen,
2023-2024 eğitim öğretim yılı sonunda 4 yıllık istikrarlı çalışmasıyla okulu birincilikle bitiren öğrencimiz 12H sınıfından Sude Kumru olmuştur. Kaymakamımız Sayın Ahmet Tayyip Kahraman vereceklerdir. Arz ederim.
Ne zaman sınav? Haftaya. Evet Sude. Bu kadar kişi arasından birinci olmak kolay bir şey değil. İnşallah.
Evet efendim.
Bir şeyler yapmışsınız. Evet. Başarılar tekrar.
Böyle abi. Tam vuruyormuş gibi yap.
Vur bir tane.
Vur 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 vur. Tamam.
Edecekler. Sayın konuklarımız, şimdi de eğitimdeki devamlılığı sembolize eden bir devir teslim töreni öğrencilerine teslim edeceklerdir. Devir teslim töreni için 12 ve 11. sınıf temsilcilerini huzurlarınıza davet ediyorum. 12. sınıf öğrencimiz Batuhan Taş, 11. sınıf öğrencisi Etmen Öztosun'a teslim edeceklerdir.
Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığımız günden bugüne kadar gururla taşıdık. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyorum. Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsız sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edildiğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sınıf öğrencisi Etmen Öztosun'a teslim edeceklerdir. Pardon, Eymen Öztosun'a teslim edeceklerdir.
Sevgili kardeşim, okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar teslim edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla birlikte yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek size teslim ediyoruz.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamızın, okulumuzun değişmez sembolü olduğuna yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sınıfın en yaramazı Hamza Yavaş. Sınıfın en yerinde duramayanı Muhammed Emin Yetişen. Sınıfın en konuşkanı Hatice Emine. Sınıfın asistanı Ezgi Deniz Özbek. Sınıfın en bahtsızı Mustafa Kaan Bilen. Sınıfın koşan adamı Dorukan Kurt. Ayrılıklara, yeni başlangıçlara hazır mıyız? Evet! Yepyeni dostluklara, yepyeni kışlara, baharlara, yazlara hazır mıyız? Evet! Kanatlanmaya hazır mıyız? Evet! Evrensel insani değerleri benimsemiş meslek insanları olmaya hazır mıyız? Evet! Aydın sorumluluğu ile ülkemiz için çalışmaya hazır mıyız? Evet!
Öyleyse hep beraber kepleri fırlatmak üzere 5, 4, 3, 2, 1.
Giderken sormayı adımlarım hep kendimden. Belki çok üzülüp giderim gelmem, belki yağmur olur yağar bilmem, hiç bitmez bu masal.
Düşer önce büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın olmuş yalnızsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, en sıcak duygudur arkadaş.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman.